Biliyorsunuz Berat Albayrak istifa ettikten sonra bazıları dedi ki Berat Albayrak'ın bu istifası tıpkı Süleyman Soylu olayında olduğu gibi kabul edilmeyecek. Ben de o zaman bir video yayınlamıştım. O istifa haberinin Instagram'a düştüğü zaman. Süleyman Soylu'nun AKP içerisinde büyük bir tabanı var. Toplumda bir karşılığı var. AKP kitlesinde de sevilen bir isim. Süleyman Soylu'nun AKP'den istifa etmesi demek, AKP'nin büyük bir güç kaybetmesi demektir. Bu yüzden AKP bunu göze alamadığı için Süleyman Soylu'nun istifa etmesini kabul etmemiştir dedim. Neticede de o zaman gördünüz, Soylu'nun istifası olay olmuştu. Sosyal medyada AKP tabanının büyük bir bölümü Süleyman Soylu'ya sahip çıkmıştı. Berat Albayrak olayına gelince Albayrak'ın istifası AKP'yi rahatlatan bir istifa oldu. Muhalefetin elinden büyük bir kozu aldılar. Örneğin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener her hafta grup toplantısında damat bey, damat bey diyerek ekonomi yönetimini ağır sözlerle eleştiriyordu. Kılıçdaroğlu istifasını istiyordu. Toplum istifasını istiyordu. Ve istifasından birkaç gün önce Twitter'da zirveye oturmuştu Berat Albayrak istifa etiketleri. Böyle bir durumda Soylu ile Albayrak'ı kıyaslamak yanlış olacak, siyaseti okumamak olacaktı. Nagehan Alçı bile %90 bu istifa kabul edilmeyecek demişti Berat Albayrak için. Soylu olayında olduğu gibi kabul edilmeyeceğini iddia eden çok sayıda kişi vardı. Şimdi kulislerde yeni bir iddia dolaşıyormuş. Korkusuz yazar Ahmet Takan yazmış bunları. İddiaya göre Süleyman Soylu AKP'den istifa edecekmiş. Bülent Arınç'ın yaptığı açıklamalar ise boşuna değilmiş. Yeni bir süreç başlayabilirmiş. Bakın Ahmet Takan o yazısında hangi ifadeleri kullanıyor? Aynen şunları yazmış. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç'ın Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğine yönelik açıklamalarını ele alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın haberi olmadan Bülent Arınç bu açıklamaları yapamaz diyor Ahmet Takan. Bülent Arınç'ın son günlerdeki çıkışlarının hepsini Tayyip Erdoğan'ın bilgisi ve onayıyla yaptığını belirtiyor. Öte yandan MHP cephesinin yaşanan süreçten memnun olmadığını yazan Takan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya ilişkin çarpıcı iddialarda bulunmuş. İddiası şu: yakın bir zaman içinde herhangi bir sosyal medya hesabı üzerinden İçişleri Bakanı Soylu'nun istifa haberini de alırsam ben şaşırmam. Siz de şaşırmayın.
Bülent Arınç son günlerdeki çıkışların hepsini Erdoğan'ın bilgisi ve onayıyla yapıyor. O bombaları Bülent Arınç yine vitesten atmış diye yorumlamayın, yanılırsınız. Sadece Osman Kavala ve Demirtaş'ın salıverilmesi değil, söz konusu yakın zamanda hem de Anayasa Mahkemesi üzerinden daha geniş bir af kararı duyarsanız şaşırmayın. İktidarın küçük ortağı MHP koridorlarında bugünlerde aşırı bir tedirginlik ve telaş hakim. Her odada acaba ne oluyor sorusuna yanıt aranıyor. Tayyip Erdoğan vazgeçer vazgeçmez diye papatya falına bakılıyor. Vazgeçecek olsa Devlet Bahçeli ile pikniğe mi gidilirdi? O kadarını bilemem ama değerli okurların elinde bir parametre olsun diye ifade edeyim. Yakın bir zaman içinde herhangi bir sosyal medya hesabı üzerinden İçişleri Bakanı Soylu'nun da istifa haberini alırsam ben şaşırmam. Siz de şaşırmayın. Ha o zaman bu işler herhalde oluyor diyerek kıvamına geliriz. Ufukta görünen güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş için biraz daha fazla umutlanabiliriz. Korkusuz yazar Ahmet Takan <laughs> muhalif bir isim. Parlamenter sisteme dönüş olacaktır diyor. Soylu istifa edecektir diyor. Ya akıl var, mantık var. Parlamenter sisteme şu an dönecek olsalar AKP gireceği ilk seçimde tek başına iktidar olamasa bile koalisyonla yine iktidar olur. Koalisyon kurarlar ve iktidarı kazanırlar. Ama başkanlık sisteminde kazanma şansları olmadığı için ikinci turda muhalefetin kazanma şansı çok yüksek. Her şeyden önce muhalefetin şu konuyu bir an önce gündemden çekmesi gerekir diyorum. Bu seçime de başkanlık sistemiyle girilmeli ve muhalefetin adayı kazanmış olsa bile en az 2 yıl bu sistemde yönetmeli diyorum. Eleştirmiş oldukları, sorgulamış oldukları ne varsa ancak bu yetkilerle düzeltebilirler. Daha sonrasında ana muhalefet partisi konumunda olacak AKP zaten hadi parlamenter sisteme geri dönelim diye ilk teklifi kendileri sunacaktır. Ama muhalefet bu kafayla devam ederse, muhalefet yazarları, çizerleri bu kafayla devam ederse çat diye düğmeye basarlar, parlamenter sisteme geri dönerler. Girilecek ilk seçimde de muhalefeti hazırlıksız yakalarlar. Şu ittifaklarla meclise giren partilerin de girilecek olması hayal olur. Kocaman bir balon gibi patlar giderler. Ve neticede de AKP tekrar bir 5 yıl iktidar olur. Muhalefette bir kez daha altın tepside iktidarı sunmuş olur. Soylu istifa eder mi? Soylu belki İçişleri Bakanlığı görevinden ayrılıp Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilir. Başka bir görevde olabilir. Ama Soylu AKP'den ayrılmaz. Soylu'nun AKP'de büyük bir tabanı var. Erdoğan sonrası en güçlü liderlerden birisi olarak görülüyor. Kendisi girecek bir Kendisi gidecek, AKP'den ayrılacak olsa, bir parti kuracak olsa %10'un üzerinde bir oyu rahatlıkla alır. Bu da bir gerçek. Yani Abdüllatif Şener olayında olduğu gibi, Ali Babacan olayında olduğu gibi, Davutoğlu olayında olduğu gibi olmaz. Soylu arkasında merkez sağdan da bir kitle götürdü ve neticede de AKP içerisinde de çok sevilen bir bakan haline geldi. AKP içerisinde tabanını da oluşturdu. Böyle bir durumda Erdoğan Soylu'nun istifasını istemez. Ama ödül olarak daha yüksek bir göreve getirebilir. Ahmet Takan bunu nereden öğrendi, hangi bilgileri aldı, yazdı bilmiyorum ama durum bundan ibaret. Ve şu parlamenter sistem meselesini de bir an önce muhalif yazarların gündemden çekmesi gerekiyor. Bakıyorum bütün muhalefet liderleri, bütün muhalif yazarlar parlamenter sisteme dönülsün çağrısı yapılıyor. Parlamenter sisteme dönüldüğü anda AKP'nin hiçbirinize ihtiyacı olmayacak. %34 ile ilk seçimde iktidar olmuş bir partiden bahsediyoruz. Meclis öyle bir duruma gelir ki belki 3. parti zar zor meclise girer. AKP barajı geçer, CHP barajı geçer, bir de HDP barajı geçer. Ve neticede de HDP, CHP'nin cesaretsiz olduğunu bildiği için, yan yana gelmekten dahi korktukları için ön planda AKP'de tekrar demokrat kimliğe bürünürse gider HDP'de AKP ile koalisyon bile kurabilir. Ve bu neticede de muhalefet yine öyle muhalefet yapmaya devam eder. Anayasa Mahkemesi'nin kapısında kamp kurarlar, çadır kurarlar, çıkarılan her yasayı oraya götürüp itiraz edip muhalefet yaptıklarını sanarlar. Siz ülkenin gündemini, gerçek sorunlarını, gerçek problemlerini konuşun. Başkanlık sistemini bırakıp parlamenter sisteme geri döneceğiz diyerek vatandaşın karşısına çıkarsanız oy falan toplayamazsınız. Emeklilikte yaşa takılanların problemlerini anlatın, işsiz gençlerin sorunlarını anlatın. Nasıl çözeceksiniz bu problemleri? Üniversiteden mezun olduktan sonra gençler iş bulamıyor, bunları anlatın. Ya defalarca ben bunları söylüyorum. Defalarca vatandaşlar bunları dile getiriyor. Maaşımı aldıktan sonra, kiramı ödedikten sonra, faturalarımı ödedikten sonra markete, pazara gidemiyorum diyor. Vatandaşın derdi bu. Başkanlık sistemiymiş, parlamenter sistemmiş umurunda değil. Parlamenter sisteme geri dönerse eze eze AKP zaten yine kazanır. Açık ve net, hala büyük bir tabanları var. İttifaklar sistemi zaten AKP'ye zarar veren bir şey oldu. AKP ile MHP'nin birlikte hareket etmesi AKP'nin oy oranında düşüşe neden oldu. Çünkü çizgisini değiştirdi, kimliğini değiştirdi. MHP ile birlikte yürüyerek bunlara neden oldu. MHP'nin bir katkısı olmadı yani. Tam tersine AKP'ye oy vermek istemeyen küçük bir kitleyi MHP'de topladılar. Geldiğimiz durum itibariyle acı ama gerçek bu. AKP format ayarlarına şimdi dönmeye çalışıyor, izlenimi veriliyor Bülent Arınç üzerinden yapılan bu açıklamalarla.
Tamam, dönebilirler, bir değişiklik olabilir. Hatta MHP'li ittifak bile bitebilir. Ama Soylu istifa edecek, Soylu AKP'den ayrılacak iddiaları pek bana mantıklı gelmiyor. Ahmet Takan böyle yazmış ama dediğim gibi bana göre mantıklı bir yazı değil.